Merhaba arkadaşlar. Bir ay Ramazan'ı geride bıraktık. Bayrama 2 gün var. Ben de bayram tatlısı yapacağım. Sizinle de paylaşmak istiyorum tarifimi. Midye baklava yapacağım. Malzemelerimi sizinle paylaşayım. Ajda bardak kullanacağım. Bardak ölçüm. Şeker ve un içinde normal 200 milimlik su bardağı kullanacağım. Malzemelerimi sayayım. Bir yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi kullandım. Bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı nişasta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir tatlı kaşığı kabartma tuzu, bir çay kaşığı dolu olmasın, silme bile olmasın tuz. Yani bir çimcik tuz diyelim. 3,5 su bardağı da unum var burada. 3 su bardağını kesin alıyor. Sonra öbürünü duruma göre bakıp ilave edeceğim. Çünkü ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur olması lazım. Şerbet için 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı suyum var. İçine kullanmak için de bir kase cevizim var. 2 yemek kaşığı da tereyağım var burada. Tereyağımı eritip tortularından arındıracağım. Sade bir yağ çıkaracağım meydana. Ben bütün tatlılarda öyle yapıyorum. Eritiyorum. Yakmadan kızartıp tortularından arındırıp sade bir yağ elde ediyorum. Öyle kullanıyorum. Bugün de öyle yapacağım. Öncelikle şerbetimizi hazırlayayım. Şerbetin ince noktası çok kıvamında olması lazım. Ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra orta hararetli, çok kısık ateşte değil, orta hararetli ateşte 15 dakika kaynatacağım. 3 su bardağı şekerim ve 3 su bardağı suyumu ilave ediyorum. 2 dilim de limonumu ilave ediyorum. Bunu güzelce karıştırıp ocağıma alıyorum. Bunu unutmayın lütfen. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika orta hararetli ateşte. Ocağın en büyük ocağa koyacağım bunu. En büyük ocakta kaynatacağım. Kaynamaya başlayınca 15 dakika kaynatacağım. Orta hararetli ateşte. Çok kısık ateşte değil. Çünkü şerbetimiz de çok cıvık da olmamalı, koyu da olmamalı. Ama çok cıvık olursa hamur olur midye baklavamız. Şerbetimi ocağa aldım. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Tereyağımı da alacağım ocağa. Onu da kısık ateşe koyacağım. Yavaş yavaş erisin. Ki tortularından arındırayım. Tamam, onu da hallettik. Şerbetin şekeri erimeye başladı. Önce sıvı malzemelerimi koyuyorum.
Sirke. Bu malzememi biraz çırpıyorum. Nişastamı ilave ediyorum. Tuz. Ve kabartma tozu. 3,5 su bardağı unum var burada. 3 bardağını koydum. Duruma göre bakacağım. Şerbetim kaynamaya başladı. Şu anda kısa tutuyorum. Ocağın en yükseğinde kaynamaya başladı. Ben kısıyorum, tam kısmıyorum. Orta hararetli ateşte kaynatacağım. 15 dakika arkadaşlar. Yeterli gelecek. Ama çok kısık ateşte değil. Böyle hararetli kaynasın tabii ki. Yağımı da eritiyorum. Köpüklerinden arındıracağım. Tortusundan. Yağım da eridi. Şimdi bunun köpüklerini alacağım. Tortusundan arındıracağım. Bu da tamam. Hamurun kıvamı gayet güzel. Bu unumu ilave etmeme gerek kalmadı. Yarım bardak, 3 bardak un yeterli geldi. Hamurum gayet güzel kıvamlı bir hamur oldu. 10 eşit parçaya böleceğim. Şöyle hafif nişasta serpiyorum.
Tabak büyüklüğünde açıyorum. Üzerine nişasta serpiyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. 15 dakika oldu, şerbetimiz kaynıyor. Bakın göreceksiniz, üzerindeki kabarcıklar hemen yok olmuyor. Baklava şerbeti kıvamında olmuş. Ben tahmini yapıyorum ama sizin için ben bugün dakika tuttum. Şerbetimin altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Son katımı da açtım. Daha üzerine nişasta sürmeye gerek yok. Önce kenarlarından bastıra bastıra bir açıyoruz. Sonra çevirelim. Çevire çevire açarsanız hem alt taraf hem üst taraf eşit şekilde açılır. Şimdi merdanemle açmaya başlıyorum.
Şahane bir hamurum var. Bakın çok güzel. Şimdi bunu sıkı sıkı sarıyorum. Ve sıkı bir rolo yapacağım. İster istemez ortası biraz kalın oluyor arkadaşlar. Ne yaparsan yap kenara göre daha kalın oluyor. Ben de böyle ezdiriyorum. Böyle eşit olması için parmağınızla böyle belirleyip kesin. Erittiğim tereyağımla tepsimi yağladım. Hamurumun üzerini kapattım kurumasın diye. Bir kaşık ceviz, tatlı kaşığı ceviz. Tepsi burada bana engel oluyor. Tepsiyi kenara alayım.
Midye baklavamız hazır. Üzerine tereyağlarını süreceğim. 180 derece ısıtılmış fırınımda ilk bir 5-10 dakika pişirdikten sonra 170 dereceye düşüreceğim. Üzerlerine tereyağlarını da sürdüm. Şimdi fırınıma alıyorum. Midye baklavam pişti. Fırından çıkardım. Bakın. Fırından çıkardım. 2-3 dakika tezgahta beklettikten sonra şerbetini veriyorum. Soğuttuğum şerbetini döküyorum. Bir süre sonra arada bir çevireceğim. Üst tarafında iyice şerbet alması için şerbetini döküyorum şimdi. Bir yarım saat sonra ters çevireceğim. Çok güzel, muhteşem bir tatlı oldu arkadaşlar. Siz de hemen yapabilirsiniz. Bayram tatlınız henüz yoksa hemen kolları sıvayın, mutfağa girin. Ben hemen videoyu yükleyeceğim. Şimdi çekiyorum. Şahane bir tatlı oldu arkadaşlar. Siz de henüz bayram tatlısı yapmamışsanız kolları sıvayın, mutfağa girin. Hemen çabucak yapabileceğiniz bir tatlı. Verdiğim ölçüden böyle bir tepsi çıkıyor. Bakın arkadaşlar, tel tel ayrıldı. Çok güzel oldu. Videolarımı beğenerek izliyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Tariflerimi yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel oldu. Sizin de bayram tatlınız olabilir. Şöyle kesiyorum. Harika gözüküyor. Bakın tel tel. Yapacak olanlara afiyet olsun. Videolarımı beğenerek izliyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi teşekkür ederim. Bu tatlıyı mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız.